Sedat Peker'den Mehmet Ağar Hakan Fidan iddiası. Sedat Peker, Pelikan grubunun başı olduğunu öne sürdüğü Süheyb Öğüt'ün yayımlanan videoların ardından kendisiyle görüşmeye bir kişi yolladığını söyledi. Gönderdiği kişinin kendisine Hakan Fidan ile Mehmet Ağar'ın arası açık, Sedat Peker de Hakan Fidan'la birlikte bu işi tezgahlıyor iddiasını yönelttiğini öne süren Peker, ben Hakan Fidan'ı tanımam. Hiç görüşmedim, dedi. Feyzi İşbaşaran'a saldırı olayı. Peker, bir başka olayı daha hatırlattı. iki bin on dört yılında, dönemin milletvekili Feyzi İşbaşaran karakolda saldırıya uğramıştı. İşin içinde Sedat Peker'in avukatının olduğu söylenmişti. Peker, Serhat Albayrak'a seslenerek, senin yengenin annesine küfür etti diye, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşine küfür etti diye ben karakolda milletvekilinin kemiklerini kırdırdım. Yetmedi, bir de mahkemede kırdırdım. Pişman değilim, dedi. Peker, o dönem kendisine yöneltilen İşbaşaran'a saldırıyla ilgili suçlamaları reddetmişti. Küçükken fırt çektirme vardı. Dört kişiysek, ikimizde para varsa kola alırdık. Dört çizgi çekerdik. Herkes eşit içerdi. Her mahallede bir kılçık olur. O derdi ki ben fırt çektirmiyorum. O zaman kolanın yarısına bir çizgi, kalan yarısına üç eşit çizgi çeker öyle içerdik. Yine mahallede bir yeteneksiz olurdu ama topu olduğu için kaptan olmak isterdi. Siz o fırt çektirmeyenlerle, topu olduğu için kaptan olan yeteneksizlerle kadroları doldurdunuz. İl başkanı, ilçe başkanı, meclis üyesi yaptınız.